سلام دوستان عزیز، صبح بخیر. چطور هستید؟ حال شما خوب است؟ به نام خداوند جان و خرد. Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı sabahlar. Bugünkü dersimiz okuma parçası. Okuma parçamızın adı Bağ-ı Enar, Nar Bahçesi. Evet, kelimelerimizi önce bir gözden geçirelim. E, alfabetik olarak Abyari sulama, Asgar, e, asgar erkek adı, İzafi fazla, Enar nar, Anha onlar, Bakumeki hem birbirlerine yardım ederek, Bar kez defa, Bağ-ı Enar e, başlığımızda da geçti, nar bahçesi, Bağban bahçıvan, Berayı furuş satmak için, satış için, Boriden kesmek, Peder baba, Tir diken, Çend birkaç, Çiğden toplamak, Huşk kuru, Daşten sahip olmak, Diraht ağaç, Dest el, Residen e, temel anlamı varmak. Burada meyveler söz konusu olduğu için olgunlaşmak, olmak. Reften gitmek, e, parça içerisinde batmak, dikenin batması gibi. Sal yıl, sali yılda, mesela yılda bir kez demek istiyorsa sali yılda anlamında. Sempaşi kerden e, bileşik bir mastar, ilaçlamak. Şahe dal, firistaden göndermek, kumek kerden yardım etmek, muvazip dikkatli, dikkat eden, mevki'i çiğdeni miveha, meyvelerin toplanma zamanı, çiğden toplamak. Mi, şimdiki zaman için kullanılan önek, istimrar bildirir. E, çekimli fiilin hemen önünde yer alır. Hesten, e, ek fiil, imek var olmak anlamına geliyor. E, şimdiki zaman için kullanılır. Vakti, o zamanki, dığı zaman cümlenin başında yer alır. Nigehdari kerden korumak, bakmak, muhafaza etmek.
Evet. Şimdi metnimizi bir defa ben okuyayım. Sonra açıklamalarımıza geçelim. Bağ-ı Enar. Peder Asgar باغبان است. او یک باغ انار دارد. او هر سال شاخه های خشک و اضافی را می‌برد. اصغر در آبیاری درختان به پدرش کمک می‌کند. پدر اصغر از درختان خوب نگهداری می‌کند. او سالی چند بار درختان را سمپاشی می‌کند. وقتی میوه ها می‌رسد، اصغر و پدرش با کمک هم میوه ها را می‌چینند و برای فروش به شهر می‌فرستند. آنها موقع چیدن میوه ها مواظب هستند که تیغ به دستشان نرود. نرود. Evet. Evet, şimdi metnimizi inceleyelim. Bağ-ı Enar, nar bahçesi. Evet, tamlama halinde görüyorsunuz. İzafetiyle bağlanmış. Pederi Asgar, Asgar'ın babası. Bağban est, bahçıvandır. Bağ bahçe. Bağban da bakın burada bir bağın son ek. Bağ kelimesinin sonuna bir son ek gelmiş. Bu bağın sonuna geldiği ismi e, yeniden türetiyor. Bahçeden bahçıvan. Yani isimden isim yapıyor ve ona bir korumak ve muhafaza etmek anlamı katıyor. U yani pederi Asgar yek bağ-ı enar daret, bir nar bahçesine sahiptir. Ya da onun, bakın daşten olduğu için daret, onun var. U daret, onun var. Onun nesi var? Yek bağ-ı enar. E, bir nar bahçesi var. U her sal, o her yıl şahehay huşk, kuru dallar. Huşk kuru, şahe dal. Kuru dallar, kuru ve neyi? İzafi yani fazla. Kuru ve fazla dallar. Evet, burada bir i hali var. Ra. Kuru ve fazla dalları ne yapıyor? Mi boret. Mi beret diyelim. Bakın o da aynı yazılır. Mi beret olursa götürür anlamına gelir. Mi boret. Boriden mastarından yani kesmek mastarından bu. Yazılışı aynıdır ama bakın burada B ötreyle okundu. Keser. Yani budar.
Asgar der abyariye drahtan. E, ağaçları sulamakta. Ağaçları sulamada. Abyari sulama. Ve pedereş babasına kumek mikonet yardım eder. Kumekkerden yardım etmek. Pedere Asgar, Asgar'ın babası ez drahtan ağaçlardan, tabi burada nigehdari kerden olduğu için fiilimiz ağaçları dememiz lazım. Çünkü bu fiil ez ile kullanılır. Ra ile geldiği de olur. Burada ez ile kullanıldı. Ağaçlardan yani ağaçları hub iyi ya da iyi bir şekilde nigehdari mikonet iyi korur. Ağaçlara bakın bakmak anlamını vereceğimiz zaman da ağaçlara iyi bakar. Çünkü Türkçe'de bakmak fiilini de e haliyle kullanıyoruz. O yüzden e, Türkçedeki kullanım biçimini de dikkate almamız lazım. U sali o yılda çent bar birkaç kez. Sali çent bar yılda birkaç kez. Drahtanra ağaçları sempaşi mikonet ilaçlar. Buradaki sempaşi kerden ilaçlar derken yani zirai ilaçlama anlamında. Sempaş, sem çünkü zehir anlamında. Paşiden de saçmak. Sempaşi yani zehir saçma yapar. Yani bu tabi böyle tercüme edilmez. İlaçlama yapar, ilaçlar. Zirai anlamda bir ilaçlama yapar. Vakti o zaman ki bakın cümlemizin başında geldi. Fiilimiz burada. Vakti mireset. Bu residen ulaşmak, varmak anlamına geliyor. Ama meyveler söz konusu olduğu zaman olgunlaşmak. Meyveler olgunlaştığında. Vakti meyveha mireset. Ne zaman ki meyveler oluyor, meyveler olgunlaştığında Asgar ve pedereş, Asgar ve babası ba kumeki hem, buradaki hem birbirleri anlamında birbirlerine yardım ederek, yardımlaşarak meyvehara meyveleri mi çiğnent e, toplarlar. Çiğden toplamak. Yani Türkçe'de de gül çiğn diye e, bilirsiniz. Gül çiğn yani gül toplayan anlamında, gül deren anlamında. E, toplarlar, dererler. Yani meyveler toplanır ya da e, bazı meyvelerde içinde dermek kelimesi kullanılır. Meyveler mesela kiraz için toplamak da kullanılabilir, dermek de kullanılabilir. Ve berayı furuş ve satış için, satmak için e, beşer, şehre mifiristand e, gönderirler. Burada götürürler demişiz. Onu düzeltelim hemen.
Evet, beşer mifiristen şehre gönderirler. Firistaden göndermek, mifiristend gönderirler. Anha onlar mevki'i çiğdeni miveha, meyvelerin toplanma zamanı. Meyvelerin toplanması sırasında, o yani mevki burada zaman anlamında, muvazıp hestent, dikkatlidirler. Dikkat ederler. Neye dikkat ederler? Tir, burada diken anlamında. Ağaçların, bazı ağaçlarda dikenler olur. Tir ve destişan, onların eline, yani ellerine nerevet, gitmesin diye. Revet gitsin, nerevet gitmesin. Tir ellerine gitmesin. Yani e, diken e, ellerine batmasın diye dikkat ederler. Ya da ellerine diken, diken batmamasına dikkat ederler. Evet. Bu şekilde arkadaşlar e, Bağ-ı Enar e, okuma parçamızı da e, tamamlamış olduk. Bir sonraki okuma dersimizde görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olunuz. E, Hoda nigehdar ve ümmidi didar.